Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce hemen kanala abone olanları göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bunlar kanalımıza abone olan kişiler. Siz de şu anda videoyu durdurup kanala abone ol butonuna basarsanız ve kanala abone olursanız siz de buraya çıkma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi sırayla buraya koymaya çalışacağım. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar fakir şu anda hapishanede. Gittim polislerle konuştum ama fakiri çıkartmıyorlar hapishaneden. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse bir daha konuşacağım. Yapacak bir şey yok. Gidip emniyet müdürüyle konuşayım. Bakalım belki o çıkartır. Evet. Beni tanıyor emniyet müdürü. Daha önceden buraya çok geldim sonuçta. Daha önceden burada oturuyordum. Şuradaki elmas evde. Evet. Müdür bey girebilir miyim müdür bey? Buyurun girin. Müdür bey. Merhaba. Kolay gelsin. Bir şey soracaktım müdür bey. Ne oldu zengin sor. Hadi işim var bak. Müdür bey, bakın beni tanıyorsunuz. Fakir şu anda yine hapiste. Suçsuz yere hapse girdi. Yani suçu neymiş? Polisleri oyalamakmış. Ama fakir polisleri oyalamadı ki. Yani fakirin çocuğu gerçekten kaybolmuştu. Fakir de ihbarda bulundu. Benim çocuğum kayboldu diye. Sonra Arda geri dönünce de fakir de haber vermeyi unuttu size. Yani polisler de onu geldiler tutukladılar. Ne olursunuz fakiri çıkartın içeriden. Hayır zengin. Bunun bedeli çok ağır. Yani o esnada kaç tane ev soyuldu biliyor musun? Biz fakirle uğraşacağız diye o soyulan evlere gidemedik. Bir sürü insan mağdur duruma düştü. O yüzden fakir cezasını çekecek, kusura bakma. Polis bey, müdür bey, yalvarırım. Ne olursunuz çıkartın onu. Ya suçsuz işte, neden anlamıyorsunuz? Bir daha sizi boş yere oyalamaz, söz veriyorum. Bakın ben size söz veriyorum. Bir daha sizi boş yere oyalarsa gelin beni tutuklayın. Hayır zengin, iş işten geçti artık. İstersen git kardeşini gör. Hapishanede şu anda tek başına kalıyor. Tamam müdür bey, bari onunla görüşeyim. Neyse. Tamam, onunla görüşmene izin veriyorum. Haydi git gör onu. Tamamdır. Peki kapıyı kim açacak?
Sana kapıyı ben açarım dostum. Hadi gidelim.
Tamam gidelim öyleyse. Hadi kapıyı aç bana. İşte hapishane burası. Fakir kardeşim içeride misin fakir?
Dur dur. Öyle olmaz o iş. Geç sen şöyle kenara geç. Bak arka tarafımda ziyaretçi odası var. Sen gir ziyaretçi odasına, ben de fakiri oraya getiriyorum hadi.
Tamam polis bey. Ben ziyaretçi odasında bekliyorum. Öf öf. Ne yapacağım ya, ben nasıl çıkartacağım fakiri buradan? Arda çok üzülür vallahi fakiri çıkartmadığımı öğrenirse.
Ben de fakiri çıkartayım içeriden. Zengin bekliyor orada.
Fakir, gel benimle, ziyaretçin var. Ziyaretçin mi var? Kim geldi polis bey? Gel benimle. Onu görürsün, şu anda seni ziyaretçi odasında bekliyor. Haydi takip et beni. Tamam geliyorum polis bey. Haydi gidelim. Gel fakir gel. Haydi çabuk hızlı ol. Çabuk fakir. Sakın kaçmaya çalışma. Tam kafandan vururum seni, tamam mı? Tamam polis bey, merak etmeyin. Kaçmaya çalışmayacağım. Gel benimle fakir gel. Zengin getirdim kardeşini. İşte abin seni ziyarete gelmiş. Tamam polis bey, çok sağ olun. Ben kapının önündeyim. Burada uslu uslu konuşun. Sakın kaçma planları yapmayın. İkinizi de deşerim ona göre. Kapının önünde bekliyorum. Şu kapıyı da örteyim de ne olur ne olmaz. Tamamdır. Bunlar konuşsunlar içeride. Zengin biliyordum abi. Beni kurtarmaya geleceğini biliyordum. Ne oldu? Çıkabilecek miyim buradan?
Fakir hiç sanmıyorum. Gittim emniyet müdürüyle konuştum. Bir sürü polisle konuştum. Ama hiçbirisi kabul etmiyor. Yani polisleri boş yere oyalamışsın. Tek suçum bu.
Zengin, bilseydim yapar mıydım abi böyle bir şey?
Fakir kardeşim ben seni biliyorum. Bilseydin yapmazdın tabii ki de. Kim yapardı ki? Kimse yapmazdı. Fakir nasıl çıkartacağız seni buradan? Hiçbir fikrim yok.
Zengin ben de bilmiyorum abi. Evde Arda bekliyor. Çok üzülüyordur şu anda.
Aynen öyle kardeşim. Arda bayağı üzülüyor şu anda. Kim bilir şu anda ne yapıyor? Eğer ki buradan çıkamazsan var ya, Arda senin için gelir valla hapishaneye ateş eder. Resmen çok manyak bir çocuk o.
Aynen öyle zengin. Benim için elinden geleni yapar o çocuk. Sonuçta benim oğlum. Zengin benim acilen buradan çıkmam lazım. Kafayı sıyıracağım burada ya. Delireceğim burada. Ne yapacağım ben, ne yapacağım, nasıl çıkacağım buradan? Polis de kapının önünde bekliyor. Ne yapacağız zengin, bir şey söyle.
Fakir sessiz ol kardeşim. Bak, gerekirse buradan seni kaçıracağım. Yine de çıkacağız buradan, tamam mı? Hiç merak etme kardeşim. Suçsuz yere hapiste kalmana bu sefer izin vermeyeceğim. Ben bu şehirde otururken seni suçsuz yere ihbar etmiştim. O zaman da kalmıştın. Her kötü şey senin başına geliyor ya. Bıktım artık. Nedir bu çektiğin senin kardeşim? Nedir bu çektiklerin?
Evet zengin, doğru söylüyorsun abi. Bıktım, ben de bıktım. Gerçekten bıktım. Miray öldü. Miray öldükten sonra başımıza hep kötü şeyler geldi. Hapise girdim çıktım. Şimdi bir daha girdim. Nedir benim bu çektiklerim ya?
Fakir kardeşim, bak şimdi. Bu gece seni buradan kaçıracağım, tamam mı? Hiç merak etme. Gece olmasını bekleyeceğim. Sonra bu gece seni kaçırmak için elimden geleni yapacağım.
Peki zengin, o nasıl olacak?
Fakir, bak, hapishanede tuvalet var değil mi? Tuvaletin deliğine gireceksin. Tuvaletin deliğinden seni kaçıracağım kardeşim. Bana güveniyor musun? Eğer ki bana güveniyorsan bunu başaracağıma da güven, tamam mı? Bunu başaracağız. Seni kaçıracağım buradan kardeşim, hiç merak etme.
Tamam zengin. Hapishane tuvaletinden kaçacağım.
Hiç şüphen olmasın. Akşama görüşürüz zengin.
Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Polis bey! Polis bey açın kapıyı. Bizim zenginle görüşmemiz bitti. Tamam tamam açıyorum, bekle. İşte açtım. Haydi gel benimle fakir, doğru hapishaneye. Gel buraya, takip et. Kaçmaya çalışma sakın. Geldim polis bey, geldim. Tamamdır. Burada kal. Sakın kıpırdama. Bak kaçmaya çalışırsan seni öldürürüm ona göre. Tamam polis bey ya. Kaçmaya çalışmıyorum işte, buradayım. Siz de ne şey çıktınız? Ne çıktım fakir, ne çıktım? Sen bir polisle ne, ne biçim konuşuyorsun böyle? Tamam tamam bir şey demedim. Özür dilerim. Beni rahat bırakın hadi. Hapishanede bile rahat yok ya. Neyse seninle uğraşamayacağım. Evet ben de nöbete devam edeyim burada.
Neyse artık ben de gideyim de akşam olmasını bekleyeyim. Akşam olunca fakiri buradan kaçıracağım. Hiç merak etme kardeşim. Neyse. Polis bey kolay gelsin.
Sağ ol zengin. Hadi git. Git buradan.
Tamam gidiyoruz işte. Bu polis de şizofren herhalde. Akşam da olmaya başlamış. Tamam hava iyice kararsın. Seni kaçıracağım buradan kardeşim. Şimdi tuvaletin giderleri nereye gidiyor acaba? Fakire tuvaletin giderinin olduğu yerden kaçıracağım. Şöyle arka tarafa bakayım. Büyük ihtimal şuralara gidiyor. Bu birazcık pis olacak. Yani biraz da kokulu olacak ama yapacak bir şey yok. Evet, hapishane şurası. Büyük ihtimal tuvaletin gideri buralarda bir yerlerde. Şuradan bir çukur açmam lazım. Etrafta polis yok değil mi? Tamam, etrafta kimseler gözükmüyor. Şuraya da bakayım. Evet, burada da yok. Tamamdır. Şuraya bir çukur açacağım şimdi. Tuvaletin giderini bulacağım. Sonra fakiri buradan çıkartacağım. Geri kalan da fakire kalmış artık. Tuvaletin deliğine girmesi lazım. Evet. Şöyle kazayım.
Polis bey bakın. Gerçekten ben suçsuzum. Ne olursunuz çıkartın. Bu iki oldu ya. Suçsuz yere beni içeri atıyorsunuz. Fakir git başımdan. Zaten nöbet tutuyorum, yorgunum, seninle uğraşamayacağım. Git yat uyu, ne halin varsa gör. Öf ya öf. Bir kere de anlasanız şaşırırım zaten. Hep suçsuz yere atıyorsunuz, ondan sonra gelip özür diliyorsunuz. Ama bu sefer özrünüzü kabul etmeyeceğim. Görürsünüz siz. Neyse. Zengin acaba ne yapıyor şu anda? Tuvalet giderinden kaçacağım bugün. Ama buradan nasıl kaçacağım? Burası ufacık bir yer. Balıklama mı atlayayım buraya? Ne yapayım? Giremem ki ben buraya, sığamam. Nasıl kaçacağım ya, nasıl? Tuvaleti kırarak altındaki gidere ulaşabilirim aslında. Aynen öyle. Altındaki gidere ulaşırsam bu sayede dışarı çıkabilirim.
Neyse biraz daha bekleyeyim de. Zenginden ille bir haber gelir. Belki bir taş atar, bir ses çıkartır. Ben de o zaman giderim işte. Biraz daha bekleyeyim.
Tamamdır. Gideri buldum işte burada. Fakir buradan kaçacak. Şunu da kırayım da. Çıkması daha rahat olur. Evet. Fakir kardeşim. Fakir. Beni duyuyorsan aşağı in hadi. Fakir hadi bekliyorum seni. Fakir kardeşim şimdi tam zamanı.
Hı? Bu zenginin sesi. Dışarıdan bana sesleniyor. Tamamdır. Şimdi tuvalet giderine gidebilirim. Evet. Şimdi şu tuvaleti kırmam lazım. Ya da şu altındakine. Of, elim acıyor. Aa, bunu başarmam lazım. Tamamdır. Şunu da kırayım. Hadi kırıl artık, kırıl. Ne kırılmaz şey ya. Tamamdır. İşte bu. Gidere ulaştım. Dışarı bakayım. Polis burada. Neyse. Bir şey çaktırmayayım. Polis bir şey anlamadan hemen buradan kaçmam lazım. Hemen şu gidere atlayayım. Öf, leş gibi de kokuyor. İğrenç. Eve gidince acilen duş almam gerekecek. Neyse çabuk fakir çabuk. Geliyorum abi, geliyorum. Buradan kaçacağız. Kurtulacağım buradan.